Eyüp Solmaz abiyle beraberiz. Bursa'da İskender'in krallarından bir tanesi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Eyvallah. Eyüp abi, her şey bu tezgahla mı başladı?
Evet, bu benim ilk göz ağrım. 85 yılında Bursa'da bununla başladım. Ondan bir öncesi İstanbul'da bir dönem var ama buradan başlayan hikayeden bahsedecek olursam sıfırdan tabii ki seyyar bu sokaklarda gezerek çalıştım.
Sıfırdan başladık ama değil mi?
Bu benim için <laughs> evlattan ileri bir şey. Onun için de baş tacı yaptım, baş köşeye koydum.
Dükkanın en güzel yerine koymuşsun.
Evet, <laughs> en güzel yerde seyyar olduğum için zabıtalarla sorunlar yaşadık. Bu arabayı aldılar, kırdılar, yeniden yaptık falan.
Kırdılar mı arabayı?
Tabii ki zabıta aracına yüklenince doğal olarak kırıldı, döküldü. Çok zorlandığım şeyler oldu ama ben ilk önce Yüce Rabbime şükrettim ve bunu başaracağıma inandım. Sonunda dedim bir dükkan açacağım bu arabanın sayesinde. Allah nasip etti.
Tezgah kırıldığında ağladın mı? Doğru söylüyorsun.
Ekmek teknesi <laughs> hala içim acıyor.
Çünkü direkt o konuyu açınca gözlerim biraz
Çünkü ekmek, evet. Ekmek teknesi tabii ki çok değerliydi.
hüzünlendin değil mi?
Çok basit bir şey değildi.
Ümitsizliğe kapıldın mı?
Çünkü bütün sermayem o, bütün gücüm o.
Ümitsizliğe kapıldın mı?
Hayır, inandım. Yapabileceğime inandım. 20 santim kadar kar yağdı. Arabayı iteleyemiyorum, çekeleyemiyorum ve bir rampa yerden çıkmak zorundayım.
Tek başınasın zaten değil mi?
Yani önünden karı ayağımla kürüyerek devam ettim ama asla pes etmedim. O mücadelemi hiçbir zaman bırakmadım, inandım. Bir şeyi başaracağına inanırsan başarırsın. Çalışmayı seviyorum, üretmeyi seviyorum. Ve bugün burada yüzlerce kişi ekmek yiyor. Bu bana gurur veriyor.
Kırılma noktası ne oldu? Yani el arabasından dükkana geçiş mevzu nasıl oldu?
Burada kısadan bahsedeyim. Bursa'da çok güçlü bir firma. Benim müşterim de bu el arabasındayken. Gelir kebap yerler. Her seferinde de dediği tek şey vardı. Paraysa para. Yeter artık bunu oturarak yiyelim. Bir cuma günüydü. İşte misafirlerine falan geldiler. Yeter dedi. Pazartesi günü dükkanda yediler. 2 günde dükkan kurdum.
Unutmuyorsun ama değil mi?
Onu tamam. Ve geldiğimde oh dedi, işte bu dedi. Buyur dedim, yer bulabilirsen. <laughs> Yer yok, sırada bekledi.
Kaç metrekare başladınız?
<laughs> 25 metrekarelik bir dükkanda ilk.
Şu an kaç metrekareyiz?
Şu anda 1,5 dönüm değil. <laughs> 1500 metre.
Oo.
Merkezin gönlüne göre ver.
Şimdi dışarıdan bakıldığında böyle güzel mekanlara, böyle başarılı iş adamlarına böyle kendiliğinden olduğu gibi gözüküyor. Özellikle gençler. Ya adam zengin zaten, tuzu kuru. Ne söylemek istersin genç neslimize?
Bu varsa tuz burada, bereket burada.
Z kuşağına ne demek istersin?
Eğer çalışıyor, anıl teri veriyorsa, zirveye çıkarken anıl teri döküyorsa, aşağı inerken gözyaşı dökmez. Kesinlikle öyle oldu, bitti yok. Öyle bir dünya yok. Ben 60'ı geçtim. Hala hafta tatil bilmem, bayram izni bilmem, senelik izin bilmem.
Her gün mekanda mısın?
Her gün işimin başında.
Haftanın 7 günü açık.
7, 24, 365 değil.
Bu tür mekanlar kolay olmuyor. Bu tür zirvelere çıkmak kolay olmuyor. Eyüp abimize çok teşekkür ediyoruz.
Emek. Ben teşekkür ederim.
Kısa olarak özel söylemek istediğiniz bir şey varsa Buyurun.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok mutlu ettiniz bizi.
Yüreğinize
Çok sağ olun. Bu arada İskender'i tattım. Gerçekten çok lezzetliydi. Elinize sağlık.
afiyet olsun.
Eyüp abim kendi elleriyle bize İskender yedirdi. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür ederim.